Mine Kırıkkanat, yıkımda son perde. Tarihte sağ salim ilerlemek ancak coğrafyaya eğilmek ve geriye bakmakla mümkündür. bin dokuz yüz elli bir yılında İran'da Şah Rıza Pehlevi vardı. Ama Doktor Muhammed Musaddık başkanlığında seçilmiş bir hükümet de vardı. Musaddık hükümeti, İran petrollerini ulusallaştırdı. İngiliz ve Amerikan petrol şirketlerinin kuklası Şah, on altı Ağustos bin dokuz yüz elli üçte Musaddık hükümetini darbeyle düşürmeye kalktı. Başaramadı, ülkeden kaçmak zorunda kaldı. İngiliz ve Amerikan beslemesi dinciler, Ayetullah Hüseyin Burucerdi önderliğinde, Şah'ı isterük, diye sokaklara döküldüler. C I A ile M altı, hazırda tuttukları Ajax operasyonu için düğmeye bastı. Başarısız darbe girişiminden yalnızca üç gün sonra, Başbakan Musaddık hükümeti yüzlerce kişinin öldüğü kanlı bir darbeyle devrildi. Şah geri geldi. bin dokuz yüz elli dörtte İran petrolleri yeniden Amerikan ve İngiliz şirketlerinin sömürüsüne verildi. iki bin dokuzda A B D Başkanı Barack Obama, bin dokuz yüz elli üçte İran'da yapılan kanlı darbenin M altı ve C I A'nın ortak marifeti olduğunu nihayet itiraf ve ilan etti. Toprak işleyenin, su kullananın Ajax operasyonu, petrol üreten diğer ülkelere bir uyarıydı. Ulusalcı heveslere, kafanızı kaldırırsanız, böyle ezeriz, diyordu. Petrol havzası Orta Doğu'da, sınırlarını zaten İngilizlerin çizdiği ülkeler suspus olmuştu. Bölgede İngiliz ve Amerikan çıkarlarını sızlatan tek bir çıbanbaşı kalmıştı, o da Kıbrıs'tı. bin dokuz yüz yetmiş dörtlere gelindiğinde Türkiye'de kendi Musaddık'ını seçmiş, Bülent Ecevit'i, Karaoğlan, diye bağrına basmıştı. Karaoğlan, ülkenin doğusundaki ortaçağ kalıntısı aşiretler, ağalar, kısaca derebeylik sistemine karşıydı. Toprak işleyenin, su kullananın, söylemiyle toprak reformunu savunuyor, siyasal ve ekonomik bağımsızlığı hedefliyordu. O yıllarda hem Türkiye hem de Yunanistan'daki sosyal uyanış, ekonomik gelişmeyi aşmıştı. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış Anayasası cahil topluma bol geliyor, Yunanistan Komünist Partisi, adım adım Sıbya yaklaşıyordu. Akdeniz'deki doğal üs, Kıbrıs. Emperyalist ittifak, Yunanistan'ı gemlemekle işe koyuldu. Demokrasi darbeyle yıkıldı, iktidara albaylar cuntası vidalandı ve Yunanistan'ın Kıbrıs'ı ilhak çalışmaları, adada Türk katliamı başladı. bin dokuz yüz elli üçte İran bağımsızlığını boğan eller, Türkiye'yi Kıbrıs'la vurmak istediler. Sömürgenlerin deyimiyle, Kıbrıs adası Doğu Akdeniz'in en elverişli, sabit ve doğal uçak gemisi, Y D I. Akaryakıt masrafı olmayan, mürettebatı bedava bir İngiliz üssü. Ve fakat Türkiye vardı. bin dokuz yüz on dokuzda karşılarına çıkmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte de çıkacaktı. Makarios ve Samson, bin dokuz yüz yetmiş dördün Venizelos'u ve Trikopis'iydiler.
Bebek, kadın, yaşlı demeden öldürüyorlardı adadaki Türkleri. Pentagon'dan Beyaz Saray ve Westminster Sarayı'nın arasında gizli yazışmalar yapılıyordu. Türklerin çıkarma gemileri yok, savaş uçakları yetersiz ve benzeri. Emperyalist ittifakın en güvendiği asker gücü de Kıbrıs'ta bizzat kendilerinin en modern silahlarla donattığı Yunan alayıydı. İzmir'de denize dökülenler, Türkiye'yi Kıbrıs'la ablukaya alacaklardı. Savaşta yenen kaybetti, yenilen kazandı. Türkleri yutmak için Kıbrıs'ta pusu kurdular, gel gel yaptılar. Oysa Rauf Denktaş ve mücahitleri Beşparmak Dağları'nda çoban ateşleri yakmış, Magosa Fatihi, Yüzbaşı İsmet Duman'ın yiğitleri, günlerce aç ve susuz dövüşerek Rum kuşatması altındaki Magosa'yı vermemiş, direnişin yaman olacağını açıkça göstermişti. Karaoğlan, üniforma giyip, ben başkomutanım, diye böbürlenmedi. Ama emrindeki T S K, Yunan Kıbrıs'ın içinden geçti. Barış Harekatı zaferle taçlandı. Yunan halkı, Kıbrıs'taki yenilgiden kazançlı çıktı. Atina'daki albaylar cuntasını devirdi, demokrasiye geçti. Oysa Türkler çok ağır ödediler, kazandıkları zaferi. Ecevit'in A B D'nin yasakladığı haşhaş ekimini yeniden başlatmasını bahane ederek Türkiye'ye ambargo koydular. Petrol yoktu, ekonomi durdu. Hükümet devrildi. Her koldan sardılar ülkemizi. İçeride ve dışarıda, zamana yayılan amansız bir kuşatma başladı. on iki Eylül askeri darbesi, Asalası, FETÖ'sü, Adnan Oktar suç örgütü, dinci tarikatları ve hem yoz hem yobaz politikacı muhipleriyle T S K'yı kumpas davalarla budayıp Türkiye'yi sığınmacı ordularına işgal ettirdiler. Dışarıdan yıkılmaz, içeriden yıkılır. iki bin yirmi dörtte geldiğimiz nokta, silahlandırılması yasak adalarda namluların alay edercesine Türkiye'ye çevrildiği, T S K'de Atatürk'ün son askerlerinin tasfiye edildiği ve eğitimin milyardır din tüccarları, tarikatların emrine verildiği nokta. Türkiye asla dışarıdan yıkılmaz, hep içeriden yıkıldı. Abdülhamit kalıntısı, Vahdettin sevdalısı dinciler görevlerini yapıyor. Artık Kıbrıs'ı da vermeye hazırlar, terörist Apo'yu da bağırlarına basmaya. İhanet de aynı, hainler de. Yazdıkları son perdeyi bir kez daha yırtıp atmayı başarabilecek miyiz?